Mülkiyeti Şehitkamil Belediyesi'ne ait 15 Temmuz Mahallesi 3387 ada bir parselde kayıtlı semt parkı içerisinde bulunan mini marketin kiraya verilmesi işi 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu 35C maddesi gereği açık arttırma usulüyle ihaleye çıkarılmış olup aylık kira bedeli 40 bin lira olarak belirlenmiştir. İhaleye bir tek katılımcı vardır. Mahsun Becet Bey. Dosyası eksiksiz değil mi? Dosyasında bir eksik bulunmamaktadır. İhaleyi açıyorum. Buyur Mahsun Bey. Teklif alalım.
40 bin lira üzerinden aylık.
40 bin lira bizim belirlediğimiz fiyat, onun üzerinden bir teklifini alalım.
40 bin lira. Son teklifin mi? 41 bin lira mı? 41 bin lira. Son teklifiniz mi? Tamam. Hayırlısı olsun. Biz size sonucu bildireceğiz. Değerlendirip bildireceğiz. Tamam. İhalemiz bitmiştir.